Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben <clears throat> ismim Erdoğan Çakır. Bursa 1960 doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Bursa'da okuduktan sonra üniversiteyi Yıldız Teknik Üniversitesi'ni 80 yılın 81 yılında bitirdik. Master'ı da yine Yıldız'da 83 yılında bitirerek makine yüksek mühendisi olarak iş hayatına atıldım. İş hayatımızda da müteahhitlik üzerine çalışıyoruz. 1994-1998 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İsfalt kuruluşu olan asfalt fabrikalarının teknik genel müdür yardımcılığını 4 yıl süreyle yaptım. Daha sonra serbest olarak yine müteahhitliğe devam ediyoruz. İnşaat firmamız var. Ayrıca mermer satışı yapan bir mermer depomuz olan bir mermer firmamız var. Bu şekilde çalışma hayatımız devam ediyor.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Şu anda inşaat işleri yapan iki adet firmamız var. Taahhüt işleri yapıyoruz, özel işler yapıyoruz, kat karşılığı işler yapıyoruz. Resmi işleri şu anda askıya almış durumdayız. Resmi taahhüt işi yapmıyoruz. Piyasaya dönük olarak serbest inşaat olarak devam ediyoruz.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
1983 yılı Refah Partisi Beşiktaş kurucu ilçe başkanıyım. Siyasetle ilişkimiz o zaman başladı. 84-94 yılları İstanbul Refah Partisi İl Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra 94-98 yıllarında da işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı kuruluşu İsfalt'ta Genel Müdür Yardımcısı olarak çalıştım. Daha sonra da İlim Yayma Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeliği, şu anda da yine İlim Yayma Cemiyeti'nin Yüksek İstişare Heyeti üyesi olarak sivil toplum çalışmalarına devam ediyoruz. Ayrıca Bursa'da BİSAK, Birlik Vakfı gibi gönüllü yani teşekküllerdeki arkadaşlarla da birlikte görüşüyoruz. Gerektiğinde de beraber çalışıyoruz.
BİSAK ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
BİSAK ailesinin neredeyse kuruluşundan beri beraber çalışıyoruz. Ümit Bey'le birlikte çalışmalarımız Bursa Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı noktasında 2003 mü Ümit? 2003 yılından beri BİSAK ailesiyle birlikte hem gönül birliğimiz var hem işbirliğimiz var. Birlikte çalışıyoruz. Zaman zaman birbirimize yardımcı oluyoruz. Sivil toplum olarak Hem BİSAK'ın etkili olması hem proje noktasında da birbirlerimizi destekleme açısından güzel bir toplum kuruluşu. Hep birlikte de hem Bursa'ya faydalı olmaya hem gönül birliği yaptığımız camiaya da faydalı olmaya çalışıyoruz.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Yani şu anda bulunduğumuz şehirde bizim şahsi önceliğim bir kere insan yetiştirme, yani iyi gençlerin yetişmesi, iyi yöneticilerin yetişmesi, iyi öğretmenlerin yetişmesi. Buna dönük olarak da şehrimizdeki insanların belli bir eğitim kalitesinin yükselmesi, topluma faydalı olması, ayrıca şehrin kendi problemleri olan ulaşımlı, ayrıca şu andaki geçim sıkıntısı, ekonomik sıkıntıların iyileştirilmesi açısından neler yapılabilir, onlara hükümetin yaptığı çalışmaların desteklenmesi, onlara gerekiyorsa ufuk verilmesi, birlikte hareket edilmesi, bu noktada Bursa oldukça kalkınmış bir şehir şey olarak, ekonomik olarak da toplumun da bu şeye, nasıl diyelim, ekonomiden yeteri kadar faydayı sağlaması açısından hep birlikte çalışma şeklinde devam ediyoruz. Niye?